Bak şeker lokum bademi söylüyoruz. Sadece nakaratını söyleyeceğiz. Sadece nakarat. Tamam. Hadi. Son, 2, 3, 4.
Nakarat nakarat.
Ay aman yar kaşlar.
Ay süet yapmışlar lan bunu.
Ya yapma bak, kemane elleme. Tamam abi, erkeğim.
Bir çekeceğiz hadi. Bir şey şarkı.
Direkt mi girelim?
Direkt girmeyin. Ara şey.
O değil.
Dördüncüye gireyim dedim bırakalım.
Neydi parçanın olmadı?
Elmaların yongası.
Elmaların yongası.
Ha, Elmaların kısı. Hadi. Ben mi gireyim başta? Hadi.
Dört kere girdim bırak.
Buradan. Böyle mi?
Oldu.
Bu iyi mi hızlı?
Haydi sağ cebinde aynası. Aa, ben C'den almışım.
Çalsana oğlum.
Tamam, Do'dan alacaktım.
Direkt var.
Ya zaten doğudan alıyoruz biz.
Ben gittim C.
Kankacım, C ne lazım? Segah'tayız yani mantıken. Batı doğu olmuş oluyor. C kara. Bu ton bu.
Sen gel buraya. Ben de şöyle durayım.
Oğlum ya ne kadar garip bir çocuksun sen ya.
Hadi gidelim.
Bana temas etme. Bana temas etme.
Hadi gidelim. Elmaların yongası aslanım aman aman. Hey, haydi sağ cebinde aynası aman aman.
Sesten niye söylüyorsun oğlum?
Ama yapamam ki aman aman.
Yongası aslan. Hayır. Çok hızlı.
Bir deneyeyim bekle.
Oğlum o tonu onu oluyor ama. Elma elma çeksene burayı.
Elmaların yongası aslanım aman. Aa.
Baştan alıyorum şimdi.
Tamam.
Olmadı.
Çağır onu da.
Açarsa. Uyuyor kanka.
Oğlum o zaman daha sık tutacağım.
Kayra Kipişko. Ece Şen. Grubun en güzeli.
Grubun en bücürü. Melisa Melek.
Selen de tanıdı.
<laughs> Bu ya. Ne bu ya?
Okulu niye kat?
Ne bu? Umarım güzel çıkıyorumdur. Evet, öyle bir şey istiyorum şu an.
Bekle atacağız sana.
Bir dakika.
Mi?
Evet, benim merhaba. Kaçıncı vlog olacak?
Adaş.
8.
Adaşım. Adaş.
Elim şöyle. <laughs> Bu Kayra. Artık kameram benim. Testo Taylan olacağım ben. Kanka.
Ama rahatsız ediyorsun belediye kavramı. Bak. Sen bizden olamıyorsun. 05 çekmiyorsun çünkü.
Öyle bir isteğiniz varsa seve seve.
Batuhan dayım görüyorum şu an.
Ne alaka lan? Ne? Ben dışlanan kişi tek başıma. Bir Kayra geçer misin?
Bizi bir çek.
Allah belanı.
Heh. Kapağı koyacağım.
Bunu kapağa koy, ben oradan fotoğraf aldım.
Şaka yapıyorsun.
Bakayım. Ben okeyledim. Aa, bu ne?
Melisa'nın dudağı. Dudağına kan gelmiş Melis.
Beni Kayra dövdü.
Hay ay kalacak orada göreceğim. <laughs>
Dudak kalemi hesabı.
Harbi izi kalıyor falan. <laughs> Düşünsene.
Zoruna gidenin
Borusuna git.
bir de tecavüz.
<laughs> Poz verin. Kapak fotoğrafına kaç tane şey koyuyorsun?
Ya 4 tane fotoğraf koyuyorum ama <laughs> eline bak, elleri küçücük ama.
Benim bir de.
Bizim aynıdır bu arada bak.
Geceler
Sen de aynı bu arada.
benim elim vardı biz.
<laughs> Gel.
Benim ellerim küçük olduğu için. Benim ellerim küçük olduğu için ben.
<laughs>
Kayda gir. Son. 2, 3, 4.
Ardından bitmeyen
Al bayrak.
Aha.
<laughs> Bayrak ne yapıyorsun?
Aha, seni bir dikiz aynasında bıraktım.
Ya boş yapmasana sen ya.
Seni bir dikiz aynasında bıraktım.
Ben ayna kullanmıyorum. Geçmişte kalmıyorum ben.
Oradaki dikiz... Seni o dikiz aynasında bıraktım çocuk.
Parlatırım ben seni.
Psikolojimi bozuyorlar.
Kayra, beni daha vloglara alma kardeşim. Ya oynama oynama.
Al bayrak rahat dur. <laughs>
Onun mikrofonu nerede?
Sen niye bu hayırdır bizim yanımıza gelir miydin?
Burada iki taraftan da alıyor sesi kanka.
Tamam bir dakika.
Bizim yanımıza gelir miydin?
İki taraftan da.
Şimdi bir sır söyleyeceğim. Süleyman'la alakalı.
Süleyman bakmıyor.
Ala gözlü pirim gitti gelmedi erenler.
Çok güzel. Instagram'dan fake hesaptan takipleşiyorum ben onunla.
Ya istediğin kadar konuş, her türlü sansür yiyecek bu ya.
Ya Instagram'dan fake hesapla takipleşiyorum diyorum. Neyi sansürlüyorsun?
Ha hayırdır sen buraya gelir miydin ya?
Ya sussan oğlum, çarpacağım ağzına.
Ebezer Elberic.
Biz nereye gidiyoruz?
Ay ay. Ateş. Eğer ki o fotoğrafı 10 saniye içerisinde tamam.
Çekmedim ki.
Çek çek.
Böyle yap.
Kazanamadım sıra parası. Mayadadan kalkar kazlar. Ardı beyaz kızlar. Atopuklu beyaz kızlar. Yüreği sızlar. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadı sıra parası.
Vardar havası, Vardar havası, kazara varırım seni. Dem ver, dem ver, dem ver.
Biraz piyano.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Oğlum burası gardırop. Burası gardırop ama. Peçete nerede oğlum?
Çiftliğinde inekleri var. Gireceğiz oraya zaten. Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Ne var lan?
Oğlum sen
Orhan Baba'nın Efendim abi.
Sevgili öğrenciler, tek başlasın. Zor desem
Gün olur biz yangına gideriz. Dünyada birlik gibi gezeriz. Raga, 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 raga. Ha, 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 ha.
Haydır kurtlar
Ben nasıl edeyim biz bu işe?
Nikamıza koysun, gelir hocam.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Çok iyi olur. Bizim fotoğraflarından daha komik bir şey göster bana. Kanka niye böylesin?
Bilmiyorum. Süleyman nasıl uyandırdı beni biliyor musun o gün?
Gider.
Flört Fethi öldü. Sarı Zahiden. Öldü. Cerrahpaşa'lı Halit.
Son, 2, 3, 4.